Aşılarda budama. Arkadaşlar şimdi bugün 13 Mart 2025, 7, 8, 9 Mayıs 2023'te cevizlere çeşit değiştirmesi yaptık. Buna 2, 4, 6 kalem takmış. 6 tutmuş. Ona 5, 6 kalem takmışız. Bir tane tutmamış sadece. Bak tutmayan yerde kallus kapatmış. Şimdi burada bunları seyretme yapacağız. Bakacağız hangisi uygun, hangisi güzel. Şu ne güzel bağlanmış bakın. Örnek arkadaşlar. Bu buna güzelce bağlanmış. O da ona bağlanmış ama diğerlerine gel gelelim hep karışmış. Şimdi buradan öncelikle şunu bir çıkaralım. Onu aldık. Şimdi burada da şu içtekini alacağım. O oraya girmesin. O daha güzel duruyor. Bir yılın sürgünüymüş arkadaşlar bu. Şuradan yukarısı. Elimi tuttuğum yerden yukarısı bir yılın sürgünü. Ağaçlar kuvvetli olduğu için çok hızlı büyüyor arkadaşlar. Şimdi şunu, bu da buna dolamış. Şunu bırakacağım, bunu alacağım. Bu içe doğru girmiş arkadaşlar. Şimdi işin en zor kısmındayız. Öyle bir karar vermemiz lazım ki hem ağaç güzel olsun hem de birbirine girmesin. Buradan da şunu bir alalım.
Yani buradaki aşılardan en güzel bağlanmış olanı diyebilirim. Bu ondan güzel, bu da ondan güzel. Şunu bırakacağım arkadaşlar, içtekini. Daha sonra duruma göre değerlendirecek. Motorumuz Stihl MS151 TC arkadaşlar. 2 kilo 600 gram. Şimdi gelelim budamaya. Makasımız Infaco F3020. Bakın şimdi makas kapalı açıldı. Bluetooth'lu. Gerçekten çok güzel makas. 3 metre 70 santime kadar uzuyor. Burada en zoru bu çatallar arkadaşlar. Bakın burada en büyük hatalardan birisi bu. Bu yana gelecek dalları içe doğru toplanmayacak arkadaşlar. Toplamışlar hep. Bizim burada amacımız ne? Verim almak. Şimdi bak bunu uzun bıraktım. Sebep bu düğme gözden çıkan. Bunu dibinden kesiyorum. Niye? Boyunlu gözden çıkan. Boyunlu gözden yan dal olmaz. Bak bu düğme gözden çıkan sürgün. Bunu da şuradan uzun keseyim. En azından meyveye yatsın ki yavaş büyüsün arkadaşlar. Yoksa yavaş büyümezse tutamıyorlar. Hem meyve yapsın hem de yavaş yavaş büyüsün. Bu da boyunlu göz. Bak boyunlu gözün altında tam düğme göz var. Bu sene ondan dal alacaklar. Orayı bir tamam. Tepeyi en son alacağım. Makasımın teleskopunu açınca. Şimdi gelelim buraya. Bu da nokta gözden çıkan dal arkadaşlar. Bunu da şöyle üzerinden alırım gözün, yukarı doğru çıkmış olur. Bunları hepsini bir araya toplamasalardı biraz daha böyle yayvan büyüdü taç şeklinde ama hepsini bir araya toplamışlar. Bahçe sahibi bir adam bulmuş çalıştırmıyor arkadaşlar. O da bu şekilde yapmış. Bizim geldiğimizde işten geçmiş idi. Şimdi şunu alacağız mecburen. Size şöyle bir şey daha göstereyim.
Bakın. İpin yarası arkadaşlar. İp yarası. Bunlara özen göstermemiz gerekiyor. Şimdi kuşa benziyor ağaçlar. Bazı arkadaşlarımız öyle diyor yorumlarında. Abi kuşa benzettin ağaçları. İşte bir göster bu tarafa Süleyman. Bu tarafa getir bir. Şunu alayım oradan ya. Hoşuma gitmedi orada. Şunu bir alayım da. Bak şuraya bakın arkadaşlar. Bu dallar böyle bağlanmaz. Şuna bakın. Biz amacımız ne? Artık dallar, yan dallar oluşsun. Meyveye atsın seneye. Meyvesini alalım ama ya işte her tuttuğun adamı getirir. Bu işi yaptırırsan o da gelir böyle bağlar arkadaşlar. Makas da girdi orayı. Çapraz geldi yine. O yüzden biraz daha özen. Özen gösteren kazanıyor. Göstermeyen kaybediyor arkadaşlar. Şimdi şunu alacağım. Onda gitsin yukarı doğru. Serbest. Uçlarını alacağım bundan birazdan. Makasımı, teleskopunu açayım şimdi. Altlarını bir alayım da. Ya bunu niye bağlıyorsunuz mübarek böyle? Dallanacak. Artık meyve alacağız. Derdimiz o. Aşı bitti. Sıra meyvede. Hepsini böyle bağlamışlar bakın. Şunu fazla içeri almayacağım arkadaşlar. Dışarı doğru gelsin dallar. Şu içtekini de alabilirsek. Ondan sonrası Şam'da kayısı. Şimdi şunu ucunda aldık mı orada tadından yenmeyecek. Şu da onun üstüne gitmeyecek. Şimdi geldik uçlarına. Makasımızın boyu 3.70 arkadaşlar. Teleskop. Daha hepsini açmadım ben şu anda. Bunlar da modifiye lider olmaz. Çünkü hep kollara yapıldığı için 3-4 tane kol var arkadaşlar. Goble tarzı.
Bizden bu kadar. Olup olmadığı hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Ceviz aşı, budama, bahçe kurulumu, teknik destek hizmeti veriyoruz. Ayrıca her türlü aşı ve budama malzemeleri, bahçe ekipmanları, motorlu testereler, bahçeyle ilgili ne aklınıza geliyorsa satışını yapıyoruz. Web sitemiz mstarim.com. Buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca 0530 954 32 86, 0538 518 32 86'dan da aşı, budama ile ilgili arayabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kim nereden izliyorsa arkadaşlar videonun altına yorum yapmayı unutmayın.